Merhaba arkadaşlar, ben Nuran. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim köyün dağlarına geldik. Oralardan size video çekeceğim. Şöyle. Şimdi dağdayız ve şu kozalaklardan topluyoruz. Bakalım becerebilecek miyiz? Şunlardan. Ne güzel kokuyor buralar. Dağlar çok güzel. Şöyle of. Dayın yukarı mı çıktı Melike? Dayın kayboldu ormanda. Ben de şuradan toplayayım da fazla uzağa gitmeyin. Bizimkiler de orada çay yapıyorlar bize. Ben bunu doldurabilecek miyim acaba? Melike. Bu torbayı doldurabilir miyim? Da şimdi der ki toplayamamışsın. Domuzlar gelmiş buraya. Bak kuş ne güzel ötüyor. Sustu. Şunlardan alalım bakalım. Sen babanların yanına git Melike.
Yani niye?
Ne bileyim, biraz huylandın gibi bir hal oldu da. <laughs> Şu ne güzel bir bitki. Ama ne olduğunu bilmiyorum bak. Ne kadar güzel değil mi? Ben biraz tırmanacağım şimdi daha yukarı. Şöyle tırmanacağım yukarı doğru.
Arkadaşlar ben tek başıma çuval doldurmam lazımmış. <laughs> Doldurabilecek miyiz bakalım. Şöyle ineyim biraz daha. Efendim kızım neredesin? Gözükmüyorsun ya. Nasıl bir şey? Nasıl? Canlı bir şey mi? Ayı falan mı? Ayı mı? Gel. Nasıl bir ses çıkartıyor? Yürüyor mu? Kız ayıdır, gel buraya. Kızım gel, ayıysa ne falan. Gel, kurt falan olur, yukarı fazla çıkma.
O tarafa doğru bir tüfek atayım da gör. Aa iyi vurdular.
Mürsel yukarıda şey varmış. Bir hayvan varmış, Melike göremedi. Yürümeye devam ediyoruz. Biraz gruptan ayrı yürümeye çalışıyorum çünkü gürültü yapıyorlar arkadaşlar. Çoluk çocuk bayağı kalabalığız. İleride Mahir amcamızın kulübesi var. Amcamız böyle bir dağ kulübesi yaptı oraya. Avcıların mola yeri. Genelde kışın bizimkiler böyle av yaparlar buralarda. Av sporu falan yapıyorlar. İşte burası da onların mola yeri. İnip bir çay içiyorlar burada. Şimdi biz de oraya gidiyoruz. Bir bakalım nasıl olmuş.
Burası da tarla. Murat amcamızın tarlası. Ama ormanın içi çok güzel bir yer. Şöyle tepe var üstümüze bakın. Gördünüz mü? Güneş. Şöyle bak. Burada bir kulübe ormanın içinde. Bakalım. Bir ben gireyim. Burası kulübenin içi. Arkadaşlar bakın. Orada dolabı var. Kapısı açıktı tabii, her zaman için herkese kapısı açık. Şekeri, çayı, tuzu, her şeyi vardır. Herhangi yolda kalanlar için buraya yiyecek koyuluyor. Şöyle kanepeleri var, yastıkları var. Amcamız yapmıştı burayı rahmetli. Böyle. Şurası çaydanlıkları var. Orada sıvı sabun, deterjanları, her şey vardır burada. Ondan sonra şöyle bir sobamız var. Isınmak için. Gene masamız. Burada ocak var. Şöyle. Ekmek yapmak yeri için. Tandır ocak odun içinde hazırdır. Acil yolda kalanlar için ısınmak için. Kulübe. Ekmek sacımız var. Yine. Sağ olsun her şeyi koymuşlar. İhtiyacı olan her şey var burada.
Bu amcamızın kulübesi işte. Şöyle çekeyim bir daha kapıdan size.
Kurt da gelir, çakal da gelir.
Yoldan kapan, kıyıdan sokan. Geliyorlar, çay içiyorlar gidiyorlar.
Evet. Şurada bir yeşil, bir mavi bir şey var. Ne o ki?
Ne?
Ya şu en başta büyük çamın gibi.
Ulan. Biraz söylemedi ha. Kıvrıldım sen ne yapıyorsun?
Hani burada yol? İşte önümüzdeki yol.
Hani kız?
Önümüz yola çıkıyor ya.
Şurada.
Evet. Ben kaç kere geldim burada. Siz beni takip edin bakayım bir. Ben size yol bulacağım şimdi. Çay uzun sürmez mi ya?
Ha şurada değil.
Şurası zaten değirmenin arkı değil mi? Tam eski ark.
Bir şey kokusu da var.
Nasıl bir şey? Ada çay falan mı?
Özel bir şey yok.
İşte otların üzerine basıyoruz ya. Ondan koku veriyor. Dağ. Evet arkadaşlar, dağ yürüyüşü. Arkamdakiler kızım falan var. Onlar çekim yapmama izin vermediği için ben önden yürüyorum.
Öyle çay, yukarı gidelim.
Yol şurası işte, yola çık.
Kötü yol doğru ora.
Arktan gene geçeceğiz. Gel şuraya. Ben takip et işte, gel.
Ora ark.
Sen benim kızım, sen gel, çayı orada daha kavakların arasına geçmek daha zor olacak. Gel. Beni takip edin.
Gel toprağımı buralar.
Şöyle beni takip et Melike, sen gel. Arkamdan gel.
Ya çayın içinden gitmiyorlar ya.
Ya çaya geçmek daha zor.
Çay ne diyor? Gel gel gel.
Gelin bu tarafa. Bak böyle gelin, düz gelin benim peşimde.
Otun içinden gitmek daha zor. Sen düştü.
Düşmez. Orada da çayda da ot var. Sanki orası ne ki? Düz gelin, düz gelin. Arkayı çekmiyorum. <laughs> Arkadan gelenler var. Dikkat edin ha. Kolunuzun üstüne falan düşmeyin. Bastığınız yere dikkat edin. İşte ark nasıl dolmuş. Baksana değirmenin arkı.
Yürüyün. Ayı falan yoktur değil mi?
Niye? Anlaşma mı imzaladık ya yok ona diye.
Ne bileyim çok uzaklaştık ya.
Biz geliyoruz sen gitme dedik yani.
Ha gel.
Vallahi önümüze falan çıkar mı ya? Önümüze falan çıkar mı ki ya?
Ses yapma, ses yapmayın da geliyor mu?
Ses yapmayınca geliyormuş. Bence gitmeyelim mi?
Bak kız burada bak.
Anne biraz ötlek çıktın hadi.
<laughs> Korkmaya başladım. Ya olur ya, kaçamayız. Kaçamayız.
Tam da çıkıp gezdikleri mevsim ha.
İşte diyorum ya, kaçamayız.
Nuray, yoktan yerden getirin bizi çayın içinden gitseydik ya.
Ya anne ne biliyorsun sen ya?
Aman Nuray geri dönelim hadi gel.
Ana köprü yapmışlar buraya.
Bak şuraya ineceğiz dereye.
Nuray, köprü var köprü.
Evet. Köprü şey ya, yolun altı. Evet, grubu terk edenler bizden sayılmıyor.
Gel gel şu köprüden geç.
Ya şuradan düz gel.
Ya şurada köprü var.
Ya gelsene şuradan düz gelirsin işte. İyi, in bakayım çaya. Bakın şurada değirmenin ark geçişi. Arkadaşlar. Vallahi cesaretiniz yok. Birinize çıkama diyor arkamdan.
Ya anne bir sus, böceğin çalının içinden getirdin ya.
Kulübemiz orada kaldı. Şöyle yürüyoruz ama ayıdan da korkuyoruz. Grubu terk edenler uzaklarda kaldı. Diğerleri önden gidiyor. Yola çıktık Allah'tan. Bugün orman yürüyüşü yapıyoruz. Ama yanımızda da bakalım hiçbir koruyucu bir şey yok. İnşallah hiçbir hayvana falan denk gelmeyiz. Kayalara bir bakın arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Ne kadar büyük.
Kelebek kelebekten kork.